Merhaba arkadaşlar, bugün yine çok güzel, harika bir tarifle geldim. Hem çok pratik, hem çok doyurucu, lezzetli. Okuldan geldi çocuklarınız veya işten geldiniz, yemeğiniz yok. Hemen yapabileceğiniz çok kolay bir lezzet. Bunun için öncelikle görmüş olduğunuz kuru soğanımı güzelce doğruyorum arkadaşlar. Evet, kızdırmış olduğum tencereme yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Doğramış olduğum soğanları da ilave edip bir güzel karamelize ediyoruz soğanları arkadaşlar. Evet, soğanlarımızı karamelize ettim arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz benim tavuk göğsüm vardı arkadaşlar. 2 tane, ben bunları jülyen doğradım. Bu şekilde bunları da ilave edeceğim. Evet, tavuklarımı da ilave ediyorum. Evet, tavuklarımızı sotelerken arkadaşlar bir taraftan da mantarlarımızı doğrayıp içine ilave edelim. Dediğim gibi ayrı ayrı uğraşmadan arkadaşlar direkt hepsi bir arada. Gerçekten hem çok kolay hem çok lezzetli. Ben çok da küçültmedim. Jülyen doğradım. Mantarlarımı daha önceden soyup suya bırakmıştım. Bunları şimdi güzelce doğruyorum. Makarnada, tavukta mantarı çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel lezzet veriyor. Direkt doğrayıp içine ilave ediyorum. Mantar zaten kendisi çabuk öldüğü için çok da küçük doğramıyorum. Şöyle yarım ay şeklinde.
Evet, tüm mantarları ilave ettim. Bir güzel karıştırıyorum. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiber ilave edeceğim. Biraz kırmızı pul biber ekliyorum. Biraz da kekik ilave edeceğim. Yarım su bardağı da domates rendesi ilave ediyorum arkadaşlar. Menemenliğiniz varsa menemenlik de kullanabilirsiniz. Evet. Güzelce karıştırdım. Yarım pakette makarnamı ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle ortadan iki yapacağım tencereme sığsın diye. Evet, üzerine geçecek kadar da su ilave edeceğim. Ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi makarnayı haşlamadan bu şekilde hem çok kolay hem pratik, doyurucu bir lezzet. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet, makarnamızı pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, makarnamın suyunu tamamen çekmiş sayılır. Birazcık daha, bir 5 dakika daha çekmesi lazım. Bakın gördüğünüz gibi harika olmuş. Buradan size kokularını gönderiyorum.
Dediğim gibi çok kolay, çok pratik arkadaşlar. Mutlaka deneyin. 5 dakika daha pişirip altını kapatacağım. Evet, makarnamız hazır arkadaşlar. Altını kapatabiliriz. Biraz dinlendirip arkadaşlar servis edebilirsiniz. Bakın harika gözüküyor. 5-10 dakika dinlendirip servise hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyin, herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.